Hepinize yeni videomdan selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Oda kurduk abi. Oda kurduk. Nasıl olacak bu oda işte size anlatayım. İlk başta dedik ki hep kanka hep kendi aramızda oda kuruyoruz. Gidelim Lite oyuncularını bulalım, PUBG Lite. Tamam dediler kankalarımız sağ olsun. Gittik işte topladık adamlar. İyi kötü oynayan Lite oyuncuları, YouTuber'ları. Bizim takım bir. Başka takımlara karşı abi. Yani anlayacağınız bu hep kendi aramızda olan odalar. Değiştik abi başka odalara. Başka kişilere. Bakalım nasıl olacak. İnşallah biz yener. Kaçıyorum. Kar. Ya işte bu çocuk fakir gibi giyiniyor. Bize öyle dedi. Fakir gibi giyinirim, iyi oynarım. Reis dedim zaten oynadığını biliyoruz, gel sen dedim. Tamam bebeğim dediler. Tamam bebekler. Bebeğim demek de bu tabii ki. Tamam dediler sadece. Haydi bakayım. Kankam şimdi bak. Uzak fightlara kar. Yakın fightlara da kar oynayın. Lot. Çok iyi gidiyoruz. Biz yeniyoruz zaten takımda. Koşuyor. Öldün sen. Bak, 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 bak. Uy abi. Adam gelecek bileceğini bilmedim, bir tane salladım. Ay yedi ya. Adamlar güzel kar fightlanıyor. Ben bununla kar 98 fightleyeceğim. Çok iyi abi. Adamlar çok iyiler. Bebekler geliyor. Bekleyin. Bakayım. O ne, bizim takımdan biri alsam mı? Kaç. Tamam. Zaten bizim takıma bir tane bot alalım. Abi, abi nasıl yani? Dur. Euro. Öyle mi? Bu ne ya? Ya kardeşim ben ağaç cover <clears throat> taş cover'ındayım. Şimdi abi iyi izleyin. Tamam. İyi izleyin. Vuruşlara bakın şimdi. <clears throat> Bakın şimdi burada adam varsa gitti. Gördünüz. Helal. Adam nasıl vurdum bu? <clears throat> Hop nerede? Gerçek yapmış. Yedi ama kanka kar şey çıktı. <clears throat> Bunu atacağım. Oda kurdum. YouTuber'larla oynadım. Karla yargıda. Benim yansında yansın. Oy yedi. Batuhan yedi lan, ne yapıyorum ben? Topluyor musun? Kanka bak odalar ne demek? Toplamak yok. Toplamak. Yok. Abi. Abi. Kar. Biz seninle rol etmedik mi? Orada vurdum adama, ölmedi mi? Ama güzel oynuyor ha. Bak karla benden. Ya abi. Taraması. Gitgide kötüleşiyoruz galiba. Siz ne yapıyorsunuz? Ben kara devçisi mi? Evet. Kara lazer. Senin internetin. Loading istiyor bu kar. Sen hayırdır? Anam anam anam, kaç kaç kaç. Kaç lan anam lan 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 lan, buraya atmışlar. Ben takım nasıl kaçıyor ama. Öldür lan şunu. Helal. Hemen bomba çekiyor. O bomba bize patladı. Bomba bizi patladı mı? Patladı ama. Ne yapıyorsun? At onu sen. At yani onu.
Yok kardeşim, nereye geçiyorsun? <clears throat> Kankam bakın, YouTuber'lara böyle karla yargı dağıtıyorsun. Karla yargı öyle olmaz, böyle olur kankam. Ana ya. Kusura bakma. Öldüreceğim.
Killing spree for the blue team.
<clears throat> Bu da böyleymiş abi. Kaderi çocuğun. Bir de bunu mu öldürmeye uğraşayım ya. Evet, karla yargımızı da atmış bulunmakta oluyorum. Kendinize iyi bakın, bay bay.